Merhaba arkadaşlar, on ikinci sınıftan logaritma konusundan bir soruyla sizlerle birlikteyiz. Önce soruyu durduralım, çözmeyi deneyelim. Sonra da gelin hep beraber çözelim. Logaritma yirmi beşi vermiş, on tabanında. Bize logaritma on tabanında ikiyi de m olarak vermiş. Logaritma on tabanında yirmi beşin m cinsinden değerini soruyor. Ne yapıyorduk burada arkadaşlar? on tabanımı biliyorum. on tabanımda bir şeyler yazmaya çalışacağım ve iki ta-, logaritma on tabanında ikiyi biliyorum. on tabanında onlar veya on tabanında ikilerle bir şeyler yapmaya çalışacağız. O zaman yirmi beşi nasıl yazabiliriz? on tabanında yüz bölü dört olarak yazsak yüz on tabanında bir şeydir. Doğru. dört de zaten ikinin karesi. O zaman doğru yoldayız. O zaman yirmi beşi yüz bölü dört olarak yazarsak ve logaritmanın özelliklerinden bunu şu şekilde ayırabiliyorduk. Pay eksi payda şeklinde. Yani logaritma on tabanında yüz eksi logaritma on tabanında dört şeklinde ayırabiliriz. Logaritma on tabanında yüz, onu da logaritma on tabanında onun karesi şeklinde yazacak olursak iki özelliklerden başa düştü. iki çarpı logaritma on tabanında on, orası birdir. iki geldi buradan. Diğer tarafa geçtiğimizde e, logaritma on tabanında dördü ikinin karesi olarak yazarsak iki yine özelliklerden başa gelirse logaritma on tabanında iki de m idi. O zaman bizim ifademiz iki eksi iki m olarak karşımıza çıkacaktır.